Dostlarım, herkese selamun aleyküm, merhabalar. Şimdi şu evrim olayı kafama takıldı. Biraz bakalım. İnsanların kafasını karıştırmak için maymundan geldiğimiz söyleniyor. Evet, evrim olmuş zaten. Eski insanlara baktığımız zaman bayağı fark var. Ten olarak, boy olarak, sima olarak zamanla değişkenlik gösteriyor. Şu an bile hala bu evrim devam ediyor. Ama şuraya bir dikkat çekelim şimdi. Evrim fiziksel olarak devam etmiş hep. Tür olarak değil. Yani maymun nedir? Bir hayvandır. Biz neyiz? Bir insanız. Evrim kendi türünden sağlanabilir. Şimdi tırtıl ne yapıyor? Kozalak örüyor. Sonrasında o kozalaktan çıkarak kelebeğe dönüşüyor, değil mi? Yani evrimi sağlıyor. Bir tohum toprağa ekiliyor. Sonrasında ağaç olarak evrimi sağlıyor. Bakın, hepsi kendi türünden evrim sağlıyor. Yani hayvan var olup insana dönüşmedik. Yani evrim insanın fiziksel değişkenliğiyle başladı ve hala devam ediyor. Başka türden dünyaya gelmedik. Dünya kurulduğundan bugüne kadar insanlar hep dünyaya insan olarak geldi. Evrim sadece ve sadece kendi türünden sağlanabilir.
Sizler de eğer bu düşüncelerin YouTube kazanında kaynayarak kaybolmasını istemiyorsanız, bunu bir beğeniyle sağlayabilirsiniz.